Yolu Londra'ya düşenler şehrin görkemli yapı ve bahçelerinde harika fotoğraflar çekilirken birkaç arka sokaktaki küçük heykele genelde dikkat etmezler. Londra sokaklarının en küçük heykelini ve arkasındaki efsanevi hikayeyi gelin hızlıca anlatayım. Turistlerin en çok gezmeyi sevdiği Tower of London gibi yapılara yürüme mesafesinde Philpot isminde bir sokak bulunur. Bu sokak adını 1378'de Londra Belediye Başkanlığı yapan Sir John Philpot'tan alır. Sokağa girer girmez yanınızda bulunan bina her ne kadar oldukça sıradan gibi dursa da kafanızı kaldırıp yukarı baktığınızda Londra'nın en küçük heykelini görebilirsiniz. İki küçük farenin bir peyniri bölüşemediği bu heykelin 1860'larda binanın inşaatı sırasında yapıldığı düşünülüyor. Rivayete göre bu binanın inşaatında çalışan işçilerden ikisi çok iyi arkadaşmış. Bir gün içlerinden birisi peynirli sandviçinin bir kısmının eksik olduğunu fark edince diğer arkadaşıyla tartışmaya başlamış. İtiş kakış sırasında ikisi de çatıdan düşüp hayatını kaybetmiş. Sonradan anlaşılmış ki kimse kimsenin peynirini çalmamış. Bütün suç oralarda dolaşan bir faredeymiş. Bu olay sonrası işçiler anısına bir peyniri paylaşamayan iki farenin heykeli binaya iliştirilmiş. Hikayenin doğruluğu, yanlışlığı hala bilinmiyor. Hatta işçilerden birisinin hayatta kaldığı bir versiyonu da var. Yolu Londra'ya düşüp de bilinen yapıların yanında böyle halk efsanelerini de görmek isterseniz sırtınızı Tower of London'a verip yürümeye başlayabilirsiniz. Hoşçakalın.